Selam dostlar. on koşuluk Ankara programını bugün birlikte yorumlayacağız. Dün bildiğiniz gibi favori atın yarıştan çıkartılması sonucu üç tekle beşte kaldık. İnşallah bugün telafi ederiz diye düşünüyorum. Birinci ayağa baktığımızda arkadaşlar şartlı bir mücadelede öne çıkan iki at var. bir numaralı Fire of Tiger ve beş numaralı Single Shot. Bunların yanı sıra iki numaralı Hard Ox. Bunların dışında iki numaralı Hard Ox da tabii ki orijin itibariyle müthiş bir at. üçü önde tutuluyor. Fakat ben burada size ilk olarak yedi numaralı Uncharged'ı önereceğim. Bunun farklı sebepleri var. Birincisi Poetry in Motion'la anne kardeşi. Orijini çok iyi. Orijin çok iyi. Diğer bir e, önemli noktayı söyleyeceğim size. Bir numaralı bugün favorilerden görülen Fire of Tiger'ın galobunu Gökhan Kocakaya yaptırırken bu atı tercih etmiyor. Onun yerine yedi numaralı Uncharged'a biniyor. Jockey tercihiyle ön planda tutuyorum. yedi numaralı Uncharged benim ilk atım. İkinci atım iki numaralı Hardox. Daha sonra beş ve biri eşit olarak tutuyorum. İkinci ayağa geldiğimizde formda favoriler bir ve üç ile yedi numaralı Sea Smoke önde tutulsa da son yarışlarında çok iyi koşmasına rağmen, son dört yüze çok rahat girmesine rağmen bence e, jockey dezavantajıyla kaybeden Sundance. Bugün Ahmet Çelik ilk defa bu ata binecek ve bu e, mesafelerin adamı olan Ahmet Çelik iyi e, binerek bence bugün Sundance'in uzun süredir beklediği birinciliği almasını sağlayacak diye düşünüyorum. Sıralamam beş, yedi ve ekürler bir ve üç. Üçüncü ayakta kalite safkanların mücadelesini izleyeceğiz. Burada iki at benim için yeterlidir. İlk tuttuğum at üç numaralı Native Ability. Son yarışında çok güçlü rakiplere karşı stili dışında koşmayı denedi. Başarılı olamadı. Zaten çok zordu orada başarılı olması. Bir şey denediler. Belki bu şekilde götürebiliriz dediler ama olmadı. Zaten Akın Sözen de atın gitmediğini görünce hemen enseye bastı. İkinci atım ise iki numaralı The King's Rider. Gökhan Kocakaya kendisi son iki yarışında çok iyi bindi bu ata. Galobunu da kendisi yaptırdı. üç iki bence yeterli olur. Bu iki atın dışına Kim çıkabilir? beş numaralı Grey Kurt e, koşu temposunu belirlemeye çalışacak ama burada gücünün yetmesi çok zor. Eğer bu iki at birbirini beklerse, çünkü benzer stilde sprinter atlar bunlar, Grey Kurt e, aldığı avansı kullanmaya çalışacak. Ama çok zor. Çok zor. Müthiş bir sürprize imza atar. Onun dışında bu iki atın e, dışına çıkmak istiyorum diyorsanız hepsi yapıp geçmenizi öneririm. Zaten altı tane at var. Dördüncü ayakta altı numaralı Nacarlı çok çok önde görünüyor. Rakipleri iki numaralı Beşir Çavuş Selim Kaya ile start alacak ve bir numaralı Son İzci. Beşinci ayağa geldiğimizde dört numaralı Jülide Kız'ı sizlere tek olarak öneriyorum. Bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Eksik koşması halinde en büyük rakibi uyumlu jokey ve iyi galobuyla iki numaralı Naziko olacaktır. Alt gruplardaki iyi yarışlarından sonra son yarışında kısa vadede ikincilik elde eden Hadi Bakalım da üçüncü atım. Günün son koşusuna geldiğimizde öyle zor bir koşu son ayağa konmuş ki arkadaşlar. Ne orijin olarak ne galop olarak kesinlikle birbirinden kolay kolay ayrılmayacak atlar koşacak. Size önerim, daha önceki ayaklarda vermiş olduğum favori atlar arasından tek seçerek son ayağı kapatmanız olacak. Fakat daha önceki ayakları çok atla geçtiyseniz burada yine orijin olarak bir tık üstte olan ekürler her ikisi de aynı şekilde. Bu ekürlerin yanı sıra arkadaşlar yine orijin olarak dokuz numaralı Bukaramanga'yı önerebilirim size. Onun dışında tabii ki jokeylere bakacağız. Ekürlerin jokeylerine baktığımızda Ayhan Kurşun ve Özcan müthiş iki jokey binmiş. O yüzden burayı az atla geçeyim diyenlere ekürler, daha sonra dokuz numaralı Bukaramanga ve yine jokey avantajıyla beş numaralı mister Olcay'ı önerebilirim. Daha sonra ise sıralamam sekiz ve iki olarak devam ediyor. Herkese bol şanslar.